Moldova'ya özgü bir tatlıdır arkadaşlar bu. Evet, iki bardak çıktı. Şu şekilde böyle sosisler hazırlanır arkadaşlar. Beğendin? Şöyle bir tane ufak roller coaster var. Şu şekilde suların tanesi on liradır. Bu katamaranın keyfini çıkaralım. Ee, aman aman be. Moldova'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Moldova'da, Orhei'de şenlik var. Bu kutlamaların sebebi şudur. Bugün yirmi yedi Ağustos ve Moldova bağımsızlığını ilan edişinin e, kutlamasını yapıyor arkadaşlar. E, yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan birde Moldova bağımsızlığını ilan etti. Şu şekilde böyle etrafta el yapımı Moldova'ya özgü eserler var. Şöyle tahtadan kılıçlar, tepsiler, kesme tahtaları, kaşıklar, sandalye, masa. İleride görürsünüz sahne var. Orada şu anda bir sanatçı konser vermekte. Zaten bir önceki videolarımı izlediyseniz arkadaşlar, e, bu meydanı bilirsiniz. Burası Orhei'nin merkezidir. Sağ tarafta dumanlar görürüm. Galiba kebap yaparlar. Bu sevdiğimiz bir şeydir ya. O Kıbrıs kültürünün olmazsa olmazı mangal. Yani mangalı severik. Bakalım şeftalicik var mı acaba? Yine aynı şekilde sağ tarafta da standlar var. Biraz sonra oraya da gideceğiz. Yani bilmiyorum sesim ne kadar gelir. Çünkü müziğin sesi gerçekten çok gelir. Orhei yazısı, bayraklar. Hani burada resim çekinmek isteyenler. Burada gördüğünüz yerde arkadaşlar Moldova'nın kültürü yansıtılmakta.
Și pentru noi copii este cu siguranță cea mai frumoasă sărbătoare. Vă doresc
Şöyle sizlere birazcık etrafı göstereyim.
parte de fericire din partea.
Şimdi ise yavaş yavaş diğer taraflara gideceğiz. <laughs> Bana bakınırdı neredeyim diye. Az evvel sizlere göstermiş olduğum yerde bir resim çekinmek isterik. Hatıra olsun diye. Biraz da bu tarafa bakalım. Dayıyı görürsünüz. Tarz bir dayımız var burada. Normalde bu cadde trafiğe açıktır arkadaşlar. Ancak bugün özel bir gün olduğundan ötürü burası trafiğe kapatılmış durumda. Gazileri görürsünüz arkadaşlar.
Burada da şu şekilde böyle sosisler hazırlanır arkadaşlar. Mangalda. Bu sosisler de güzel arkadaşlar ama ben şeftaliyi tercih ederim. Yemek isteyenler sırada bekler arkadaşlar. Sıraya girip bedava sosis alabilirsiniz. Görürsünüz, herkes mutlu. Evet, iki bardak çıktı. Arkadaşlar bilirsiniz Moldova şaraplarıyla ünlü bir ülkedir. Ve Moldova'nın şarabını tatmazsak olmaz. Evet. Evet, güzel bir tada sahip. Moldova'ya gelirseniz Ştovartel şaraplarını denemenizi tavsiye ederim. Evet, şarabımızı bitirelim. Bu güzel ikram için onlara çok teşekkür ederiz. Bine mulțumim mult. Dediğim gibi arkadaşlar, Moldova'ya gelecek olursanız, bir anda müzik kesildi, böyle sessiz oldu. Moldova'nın şaraplarını denemenizi tavsiye ederim. Cricova, Ştovartel. Şu şekilde tamamen organik bal. Daniela bal almak ister. Şöyle biraz polen aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bazıları toparlanmaya başladı. Şöyle Damor Bakery. Şurada aynı şekilde Moldova'ya özgü şeyler bulunmakta. Aha. Moldova'ya özgü bir tatlıdır arkadaşlar bu.
Burada da yine aynı şekilde isterseniz kebap yaparlar size. Beğendin? Ver bakayım bana da. Evet. Çok hafif ve çok güzel bir tatlıdır arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde el işlemeli tablolar ve geleneksel kıyafetler mevcut. Hı hı. Burada da çeşit çeşit mumlar var arkadaşlar. Bunlar da muhtemelen sabundur. Eskiden köylerde insanlar bu şekilde giyinirdi. Burada da arkadaşlar şu şekilde araçlar mevcut. Çocuklar için kiralayıp gezebilirsiniz ya da çocuklarınız gezebilir. Evet arkadaşlar, yolun sonuna geldik. Şu anda e, geri dönüyoruz. Arkadaşlar bir böyle kutlama burada var. Bir kutlama da Orheiland'de var. E, bir önceki videolarımı izlediyseniz Orheiland'ın nerede olduğunu ve nasıl bir yer olduğunu bilirsiniz. E, şu anda da oraya gideceğiz. Çünkü bu kutlamaların bir kısmı da orada devam etmekte. Yolun hem solunda hem sağındaki direklerde bayraklar asılı. Şöyle burada tabelası da mevcut. Orheiland diye. Yani düz ilerlerseniz Orheiland'e varırsınız. Sıra aynı uzunluğunu korumakta arkadaşlar. Şu anda yine bu konser verilen alana geldik. Gelmemizin sebebi de şu. Moldova'nın geleneksel dansı icra edilmekte şu anda. Hora'dır adı arkadaşlar. Hora.
Dorule, măi.
Asta răzășasca noastră când bătrâni, o jucăm la cumătri și hram. Veche de când țara și de când stăpâni, noi nu știm pe clie ăstui neam. Asta răzășasca noastră din bătrâni, o jucăm la cumătri și hram. Veche de când țara și de când stăpâni, noi ne știm pe gleie ăstui neam. Zi, măi, moldovenește, nu te da, s-o jucăm din toată inima, că rușine cui nu ține pasul la jucat și mare păcat când s-o lăsat. Zi, măi, moldovenește, nu te da, s-o jucăm din toată inima, că rușine cui nu ține pasul la jucat și mare păcat când s-o lăsat. Hai, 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 așa! Asta răzășasca pusă cu temei, de auzi îndată să ai la joc. O purtăm din Putna până la Orhei, burducată și întoarsă în loc. Asta răzășasca pusă cu temei, de auzi îndată să ai la joc. O purtăm din Putna până la Orhei, burducată și întoarsă în loc. Zi, măi, moldovenește, nu te da, s-o jucăm din toată inima, că rușine cui nu ține pasul la jucat și mare păcat când s-o lăsat. Zi, măi, moldovenește, nu te da, s-o jucăm din toată inima, că rușine cui nu ține pasul la jucat și mare păcat când s-o lăsat. Hai, hai! Haide și chiuim odată, nu s-aude! Bravo, noi vă iubim! La mulți ani!
Sanatçılar gösterilerini icra ettiler. Çok güzel bir gösteriydi. Sizler Moldova'nın geleneksel danslarını görmüş oldunuz arkadaşlar. Şu anda Orheiland'e gidecek arkadaşlar. Kutlamalar orada da devam etmekte. Ee, sizlere oraları da göstermek isteriz. Görmüş olduğunuz minibüs arkadaşlar. Üzerinde de Orhei Transport yazar. Orhei'nin içerisinde gezen dolmuşlardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dolmuşu kullandık e, Orheiland'e gelmek için. Dolmuşa binmenin ücreti üç leydir. Size şu şekilde biletler verilmekte. Üzerinde de fiyatı yazar zaten üç ley diye. Ee, yani üç ley üç Türk lirasına eşittir arkadaşlar. Yani çok bağlı olduğunu söyleyemem. Şurada hani ileride yaya geçidi var. Biz oradan sağa döneceğiz. Aşağıya doğru gittiğinizde de Orheiland'e varmış olursunuz arkadaşlar. Şu anda saat iki buçuk. Ee, buradaki esas böyle kutlamalar, konser falan saat galiba beşten sonra e, başlayacak. Bir önceki videolarımı izlediyseniz e, Orheiland'i zaten sizlere tanıtmıştım arkadaşlar. Şöyle güzel bir B M'cik de geçti şimdi. Burası park alanı arkadaşlar. Orheiland'e geldiğinizde bu aracınızı buraya park edebilirsiniz. Hemen yolun sağ tarafında da patlamış mısır var arkadaşlar. Popcorn. Eu iubesc Orhei. Ben Orhei'yi seviyorum yazılı giriş kapısı arkadaşlar. Girişi bu şekilde. Sol tarafta göl var. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, Moldova'nın e, denize çıkışı olmadığından ötürü genelde insanlar, e, imkanı olmayan insanlar bu tür yerlere gelip e, yüzerler, tatil yaparlar. İmkanı olan insanlar da e, denize giderler arkadaşlar farklı ülkelerde. E, genelde bu Ukrayna Savaşı olmazdan evvel e, birçoğu Moldovalı Ukrayna'ya denize giderdi arkadaşlar. Gördüğünüz göle giriş bedavadır arkadaşlar. Eskiden burası böyle toprak çakıllı bir şeydi. Özel kum getirildi, plaj kumu getirildi. Ve hani dediğim gibi bir deniz havası yaratıldı e, Orheiland'de. Şöyle bir tane ufak roller coaster var. Bakalım çok sıra olmazsa biz de buna bir bineceğiz. Bu su araçları, deniz araçları artık ne denirse, e, bunlarla gezinmek isterseniz bunlar ücretlidir. Şu anda arkadaşlar yarım saati yüz leydir. Bundan iki üç sene evvel gezdiğimizde yarım saati seksen leydi. Bunu iyi hatırlıyorum. Şimdi ise yüz ley'e yükseldi fiyatları.
Evet, şurada böyle girişte Moldova yazısı karşılamakta bizleri ve Moldova bayrak rengini yansıtan balonlar da mevcut. Renkli merdivenlerden aşağı inecek şimdi. Sizlere birazcık da böyle buranın aşağısında göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi hava sıcak olduğundan su kaydırakları çalışır şu anda. Burada gördüğünüz tüm şeylere bedava binebilirsiniz. Burada akşam saat altıda konser olacak. Şöyle sizlere birazcık etrafı göstereyim. Evet arkadaşlar, buralarda sizlere göstermiş oldum. Bu arada hava çok sıcak. Yani bilmem, galiba otuz beş derece falan e, gösterir derece. Ancak e, hissiyatı hiç öyle değil. Tabii ki Kıbrıs'taki sıcaklarla kıyaslanamaz. E, ancak yine de sıcak. Burada da böyle çimden hayvan figürleri mevcut. Evet, şimdi yine yukarı çıkarık. Ee, bakalım bu su araçlardan bir tanesini kiralama e, düşüncemiz var. Fiyatları otuz dakikası yüz leydir. Tabii öncesinde su almak istedik. Şu şekilde suların tanesi on liradır. sıfır nokta beşlik sudur. Evet, dediğim gibi şu anda bir tane araç kiralayacağız. Yarım saati yüz ley. Yeleklerimizi giydik.
Mara, nu vă loviți la mal, nu vă apropiați, nu sunt oameni.
Okey. Evet arkadaşlar, talimatlar verildi. otuz dakikamız var şu anda. Bacak, özellikle kalf çalışmak isteyenler için ideal bir e, araçtır bu. Öyle diyeyim ben size. Moldova'da bunlara katamaran denir ve katamaran kiralamak istiyorsanız e, yarım saati yüz leydir. Şu anda biraz bu katamaranın keyfini çıkaralım. Ondan sonra tekrar beraberiz. Katamaran gezimizin sonuna geldik. Biraz böyle sessiz, sakin bir vakit geçirdik, zaman geçirdik. Şöyle bir yere geldik. Önümüzde birkaç kişi var. Sonrasında e, biz de bu yukarıda görmüş olduğunuz alete bineceğiz. Yukarıdan manzara şu şekilde. Aman. Hızlanır da. <laughs> Vallahi ne diyeyim arkadaşlar, biraz yüksek yani. Çok fazla sevdiğim şeyler değil bunlar ama ne diyeyim. <laughs>
Stai să încă ne ridică.
Yukarıdan Orhei'yi çok daha böyle rahat görebilirsiniz. Azıcık da böyle hızlanır. Hani bilmem e, aman aman be. Hani bilmem böyle kamerada ne kadar e, aktarılır
Suntem bătrâni
buradaki heyecanımız ama <laughs> ne bileyim ya, ben çok böyle e, yüksek şeylerden hoşlanmam yani. Yükseklik korkum yoktur ancak çok da öyle sevdiğimi söyleyemem e, yüksekliği. Moldova'nın bayrağını daha iyi bir şekilde görürsünüz, dalgalanır. Bakalım bu ufak roller coaster'a da binmek isterik. Arkadaşlar yer gibisi yoktur ya. Vallahi.
Pământ de bine, da?
Biz yerde iyiyik ya. Aman. Evet. Ortalama bir iki dakika sürdü bu şeyin e, süresi. Şu anda da dediğim gibi eğer çok sıra olmazsa o ufak olan roller coaster'a da bineceğiz. Evet arkadaşlar, bu roller coaster'a binme sırası çok uzundur. Görürsünüz. Bize sıra gelene kadar belki daha yarım saat geçecek en az. Ee, buna da bakalım, olmazsa başka gün geleceğiz. Çünkü gerçekten çok uzun bir, bir sıra var. Buradaki kutlamaların hazırlıkları yapılıyor arkadaşlar. Akşam altıdan sonra e, üç dört tane sanatçı gelecek ve burada konser verecekler. Bu videoyu bu güzel yerde, bu şahane yerde bitireceğim. Ee, arkadaşlar umarım sizlere güzel kareler aktarabilmişimdir. Videoyu beğenmeyi ve Moldova ile ilgili yorumlarınızı yorum kısmında bırakmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.